İstiklal Harbi sırasında orduda yer almış olan herkesin İstiklâl Madalyası hakkı olduğuna dair bir kanun çıkardı. Böylece benim babamın da bir İstiklâl Madalyası olmuş oldu. Benim babam gibi namusuyla askerlik yapmış olanlar almadı sadece İstiklâl Madalyası'nı. Asker kaçakları da İstiklâl Madalyası aldılar. Gittiler askerlik şubelerinde "firar etti" yazısının üzerine -artık rüşvet mi verdiler, torpil mi kullandılar, ne yaptılarsa- "firar etti" yazısının üzerine bir nokta koydular. Koydurttular ve onu "karar etti" diye okuttular. F'nin üzerine bir nokta daha koydun mu ne oluyor? Kaf oluyor. Karar etti okuttular ve bunlar asker kaçakları oldukları halde İstiklâl Madalyası aldılar. Bunlar sonunda işte Türkiye idare ediyorlar. Yani İstiklal Marşı onların marşı değil. İstiklal Marşı kaçaklara gerekmiyor. İstiklal Marşı İstiklal Harbi'nden kaçmamış olanların marşı.